Herkese selam arkadaşlar, sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen aynı saniyede hemen aynı videoyu atıyorum. Niye diye sormayın. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha geç gelecek bu video. O yüzden sizin hemen gözükmeyecek ama ben hemen aynı şahinde, aynı dakikada, aynı saatte hemen aynı videoyu atıyorum. Video dediğim aynı şey işte. Gol. Bak yine direkt sesi geldi. Adam ol direkt. Adam olacaksın oğlum. Bak. Yine direkt sesi geldi ama. Kimmiş bu direkt? Direkt 5. adam mı? 12. 13. Oğlum adamlar 13 kişi ya. Hocam. Ne oluyor burada? Hayırdır? Taban kaldırma var hocam. Penaltı. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim gol değil zannettim ha. Bir an şeyinde öyleydi. Bir bakın anlarsınız zaten. Burada güzel paslaşıyoruz. Burada foul var. Hoca vermiyor. Ama bu bir anda güzel bir şut oluyor. O legend küme yükselmek için mücadele ediyor. Bizim de Icardi. Fotoğrafımızı koymuştu. Icardi. Çok şey yapmıyorum. Gol. Elmas da yok ki geri saralım. Güzel. Uf, güzel pas. Biz sağ kanat, sol kanat oynuyoruz galiba. Sol kanattayız. Forvet'te değiliz. Oğlum Ronaldo'nun aynısı lan. Sol kanatta başlayıp santrfor mu olacağız? Abi sıyırdı bak, sıyırdı. Hiçbir şey yapmadık. Kimse bir şey yapmadı maçta. İngiltere birincilik gelirim kanka. İngiltere gelirim. İngiltere'ymiş oğlum. Kimsenin İngiltere yani. Bizi döverler bu arada orada. Birinciliktenmiş bu arada. Bu İngilizler işi biliyor ya. Genç yetenekleri güzel oluyorlar. Ya yeter oğlum. Çalmayın golümü ya. Geri ver lan. Geri vereceksin. Ya sen kimsin benim golümü çalıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Yeter be kardeşim. Takıma geldiğimden beri golüm çalınıyor. Ya Rabbim ya. Bak Icardi var burada yani. Ama Old Trafford'da değiliz kanka.
Hocam oha, adam ayağına bizim arkadaşım ne soktu? Neyse, gol. Puskaslık bir gol. Ben yine kaleye bak oğlum. Bak yine önüne hocam. Yine önüne ama. Yine de atarlar böyle gol. Adam olacaksın oğlum. Biz Enner Valencia mıyız oğlum? <laughs> Valencia mıyız oğlum? Biz her hep şeyden atıyoruz. Şu anda ilk sıradayız bu arada. Teklifler yağsın bize. Yağsın. Hiç kaybettirtmiyorum bak. Kaybettirtmiyorum. Gördüm kaleye bu arada. Baktım kaleye. Şöyle bir şut. Gol olursa var ya, puskaslık gol. Bir şey söyleyeyim mi? Gol değildi zaten. En azından asist yaptık. Direkt olmasa bile kaleci kurtarıyordu yani. O yüzden buna bir şey demiyorum. İşte bu direkt olacak. Bunu o kadar eminim ki bu direkt. Bu direkt olacak ya. Uy, ne direği lan. Muhammed Salah yapıyorum, adam da önümden geçiyor. Küfür ede ede. Böyle kurtarırlar. Kolay pozisyonlar ama. Kötü vurduk adam. Biz 3 oluyor muyuz? Lan. Lan 3 yıldızlı adamla oynuyorum. Gelip ikinci yıldızlı aynı şeye mi geleyim? Lige mi geleyim? İngiltere bana... Uy. İngiltere bana soğuk sıcak ananın. Ayaksızım ben. O kadar çalım atıyorum, atamıyorum. İngiltere'ye gitmek istiyorum bu arada. Birinci ligin bir havasını alayım. Yani bir sürü güzel takım var. Oha. Bizi bir de bize baksana orada. Anasını satayım. Kaybettik ya. İlk mağlubiyetimizi aldık ya. Şu kaybetme şeyi de gitti. Güzel para veriyordu o bize ya. Mağlubiyet. 7.4, 7.5, 7.4 arasında takılıyoruz. Güzel bir pas mı? Güzel. Aa bak, ben bir şey yapmadım. Ben bu arada kafa şutu atamıyorum. İyi attı. İyi ki de bu attı. Oyun attı. Ben atamıyorum kafa şutu. Güzel. Güzel. Mükemmel. Aynen kanka, buradan gol atacaksın.
Ya ama ben değilim bu ya. Dünyanın en iyi pası. Ah. Messi Busquets şey gibi oldu lan. Sergio Busquets sadece bırakıyor, Messi sürüp sürüp atıyor. Yine mi aynısı olacak acaba? Ama bizimki uzaktan abandı. Pis burun vurdu. Biz plase vururuz. Uy hocam, görüyorsun bunları yani şimdi böyle de bir. Plase atsam. Gerizekalı kaleci. Ulan Neuer, Neuer mi lan bu kaleci? %100 Neuer bu arada. Joselu da girdi attı. Bir gol iki asist. Güzel. Kavakile imza atmayı düşünüyorum. Brezilya. Yok be, Brezilya'dan birincilik. Yani İngiltere bana soğuk bakıyor, sıcak bakıyor bu arada. Çünkü İngiltere birincilikten, yani birincilik İngiltere, ilk defa birincilikte oynayacağım. Güzel olur gibi. Böyle kaçırdım pozisyonda. Gol gibi gözüküyordu ama olmadı. Şimdi Ronaldo gibi duruyor ya ilk baş. Çok şey oluyor ya. Ronaldo gibi vuramıyor ama. Yani Ronaldo gibi tek yapacağı şey direkt atmak. Direkt. Şey söyleyeyim mi? Niye direğe atıyorum? Direğe gidiyor söyleyeyim mi? Biz böyle kalecinin kapatmadığı tarafa doğru vurmak istiyoruz. Kalecinin kapatmadığı tarafta genellikle direkt kısmı oluyor. Plase atalım derken direğe vuruyordu işte. Ama İngiltere'nin birincilikten teklif gelmesi 2 yıldız ama yani İngiltere birinci liginden. Birinci lig. United, Liverpool, Arsenal, City yani. Değişik gibi duruyor. City dediğimde bu arada Haaland'ın sevincini yapması biraz garip oldu. Haaland'dan daha iyiyiz. Haaland adam olsun lan. O sadece gol atıyor. Biz asist de yapıyoruz. Hem Haaland kimmiş ya? Biz 17 yaşındayız. Haaland çalım basabiliyor mu ki? Aa. Bak böyle atarız biz gol. Haaland daha yerinde duramıyor. Aa. <laughs> İki golümüz var hoca. Aa, bu arada 3 olduk. Galiba. Olmadık. Bundan sonra 3 oluyoruz. Daha güzel takımlar bize teklif yapacak. Güzel. Gol. Ya kötü vurdum ya. Ya oğlum Neuer'liği bırak sen de. Adam geceleyin Neuer izleyip gelmiş. Gol değil ya. Üf, berabere kaldık ya da kaybettik.
Kötü oldu. Kötü oldu. Ha, tamam, bu kaleci şeyi var en azından. Kaleci kurtarıyor bizim kaleci. Rahat yani. Kaleci var ya. Dünyanın en iyi kalecisi kaleci. Kaleci. Lan. <laughs> Çinli oğlum. Ben Oscar mıyım lan gidip Çin'e gideceğim. Ben kariyerimi düşüneceğim bu arada. Böyle hiç para falan düşünmeyeceğim. Ama şöyle bir 10-15 maaş da verirler yani. Yani koskoca 16 yaşında genç yetenek. 17 pardon. Gol de atıyor, asist de yapıyor. Yani bakın. Yani genellikle direğe vuruyoruz ama en azından bak bu da asist oldu. Oğlum santrafor nasıl golden daha çok asist yapar lan? Değil mi? Gol değil ya. Ah be. Yumuşak gidiyor, yumuşak. Abanacaksın. Mahalle kurarı. Bu var ya. Alacaksın topu önüne. Bir abanacaksın var ya. Ne plase milasesi lan. Alacaksın topu eline. Pis burun yapıştıracaksın. %100 gol zaten. Üf, bu arada. Bu kafa vuruşu genellikle gol oluyor. Güzel. Bunu da tutma yani kaleci. Neyse, galibiyeti aldık. Bir de bu gol attı var ya. Neyse, önemli değil, boşver. Bazı kulüplerin 3. seviye olduk. Hani bazı kulüplerin dikkatini çekmişti lan yalancılar. Yalancılar ya. Gole bak. Aşırtmaya çok iyi atıyoruz. Bizim çocuk Mbappe'ye hayran ha. Anladım çünkü hep böyle Mbappe sevinci falan yapıyor. Ben Ronaldo dedim ama Mbappe de olur. Yani olmaz aslında. Ronaldo daha iyi futbolcu da. Bin kat daha iyi futbolcu ama. Hadi kırmayayım bizim. Çin'e. Yani ama Ronaldo daha iyi bir futbolcu. Ben ona maçtan sonra göstereceğim gününü. Şöyle ver. Bu adam vursun var ya. Asist olsun en azından. Bu asist olur mu bilmiyorum ki. Yakın köşeye aban oğlum işte ya. Mahalle kurarı. Kurarı. Kuralı.
Çok iyi. 2,5 yıl. Ya kardeşim Rusya'ya gitmeyeceğim. Oğlum anlamıyor musunuz? Orada Moskova bizim içimizden geçer. Oğlum İngiltere'ye gidiyorum ama bak. İngiltere'ye giderim çünkü yani dünyanın en iyi ligi. Ama aşırtmam çok güzel, attım aşırtmaya. Adama da giderken böyle bir tekmeye koydum. Gol sevincini yaparken sakatlansın da. Oğlum beni sakatlarsanız var ya kariyerinizi bitiririm sizin. Bak bu. Bu bizim Mbappe. Ay Mbappe, Icardi bu, Icardi. Tanıyorum ben bizim Icardi o ya. Lan oğlum. Bırak bana. Oo bak ben vurmadan attı. Helal olsun. Güzel. Güzel. 2 golümüz var. 2 gol atmışız. Cavani'nin takımı 3 tane üst üste zafer öncülük etti. Bu demek oluyor ki Real Madrid. City de olur be. Yani daha kötü bir takım olsa da. Oğlum City'nin şeyi mi var lan? Tarihi mi var City'nin? Oğlum Beşiktaş'ın tarihi City'den daha iyidir lan. Bursaspor'un tarihi daha iyidir lan Manchester City'den. Adamlar bu sezonda Arap parasıyla yaptılar. Arap parası olmasa bir şey yapamazlar bunlar. Neyse boş ver direkt. Ay asist. Oğlum direkt sayesinde en az 5-6 tane asist yaptık ya. Aa. Vuracak. Tamam oraya vuruyorum hadi. Mahalle kralı aban git işte. Pis burun vuracağım bundan sonra. Bir şey söyleyeyim, bakmadan atlayacağım. Aa bak bakmadan olunca böyle oluyor işte. Bakayım be. Doğru köşeyi tahmin etmişim ama. Bu nerenin takımı? Birincilik mi? Şampiyon. İkincilik. Ama İngiltere'nin bir şey başka olur. İngiltere'ye tamam bu arada ben. Biz de İbrahimovic gibi her sezon başka takıma gidiyoruz. Ha, bir sezon sonra Buffon olacağız yani. Rahat edin.
Ya ayaksız nasıl tutamıyorsun onu ya? Ay kafasız, ayaksız işte ne olursan ol ya. Gideceğim abi ben bu. Bunu atamazsak beraber kalıyoruz bu arada. Mahalle kuralı aban kanka. Oğlum aban diyorum, sen böyle kale şey yapıyorsun böyle. Diyorsun ya. Oğlum bastım, niye saymıyorsun sen de oyun? Neyse bari asist yapak da hocanın gözünden gözükmeyek. Ya beceriksiz. Onu bile atamadı beceriksiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Takım çok kötü birader. Bu nasıl kafa vuruşu lan? En azından attı, boş ver. Önemli değil. Attı. Oğlum en azından asist yaptık lan. Asist yapmasak düşerdi puandan. Beraberlik bak. Ateş yanıyordu yoksa. Dördüncüler. Kanka sen sert vuramıyor musun ya? Bizim karakter mal, vallahi mal ya. Ya kendime küfür ediyorum ya. Verdim pası. Icardi, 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 Icardi. Gördü kale Icardi. Icardi. O da direğe vuruyor. Oğlum Icardi abi sen benden büyüksün. Niye bana çekiyorsun ya? Icardi'ye bak. Lan. Lan. Hayır. Ya şampiyonluğu alamadık. Bir saniye geri dön bir bakacağım bari kaç gol atmışız. Asistlerde dördüncüyüz, golcülerde. 24 golle. Oha. 3.5 yıldızlı ama Amerika yok be. 5.2.1 9.4. Ben bir İngiltere birincilik heyecanı katmak istiyorum. Adam İngilizce birincilik, İngiltere birincilikteler ya. Lan çok kötü bir yıl geçirdik bu arada. 2020'de yeni sezonda 18 yaşında. Birinci şeyde oynuyoruz bu arada. Baksana hepsi şey olacak. Sert, hep sert. Bir pozisyon kaçırdı bu gitti, artık daha şey olmamız lazım. 2 yıldızlı adamlar. 3.5 yıldızlıya gitmedik, 2 yıldızlığa gittik.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya adamlar İngilizce birinci ligde oynuyorlar yani. Birinci ligde oynuyorlarsa iyi oynuyorlardır. Oğlum niye herkes bana çekiyor ya? Helal. İnşallah ki İngiltere birinci ligdelerdir ha. Birinci lig yazıyordu da. İnandım ben de hemen. Mısır'ı almışlar mı? Almışlar. Güzel. Galibiyet. Güzel başladık be. Ligi almamız imkansız bu arada. Sıyırdı, sıyırdı bak. Böyle whoop diye sıyırdı. Abi hiçbir şey yapmamışız lan. Kandırıldık. Kandırıldık. Kandırıldık ya. Üf ya. İngilizce birinci lig diye zannettim. Kandırılmışız ya. Nerede Manchester United? Neredeler? Yalancılar. Kandırmışsınız beni. Ulan. Bu takımdan gideceğim. Güzel bir performans göstereceğim. Ya ay ayağımın ayarını. Üf, Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir pas atıyorsun sen ya? Gerçekten bu arada birincilik mi? Kandırılmışız. Hı. Gerçekten kandırılmak güzel bir hissiyat. Değil. Güzel bir hissiyat değil. Golün güzelliği ama. Aa, yeni Icardi. Evet, çalım atabiliyorlar. Her maç sert bu arada. Her maç. Oğlum adamlar bu lige geldiğine göre güzel oynuyorlar ya. Aa, şu şey dedi ya, Champions League. Oğlum onlar bir ikinci ligdeler işte. Biz burayı yaparsak Champions League'e gidecek. Ben fena kandırıldım. Kandırıldım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.